Gün değil, hafta değil, ay değil, 5 sene, 10 sene sonra gelsen de bu canım durdukça tende. İyi bil, beklediğim sensin. Bazen bir demet gül alırım elime. Bazen ıhlamur çiçeği. Her şeyin doğrusu ve gerçeği. Kokladığım, kokladığım sensin. Cebimde mektubun olmayabilir. Ne çıkar fotoğrafın yoksa masamda. Öğrenmek istersen eğer, gel, sevda iklimime gir. Açılmamış gönül kasamda. Sakladığım, sakladığım sensin. Yağan yağmur duyar mı bilmem topraktaki mutluluğu. Ve güneş vurunca topraktan yükselen buğu, doldursun diye yerle gök arasındaki boşluğu. En masum sevgiye eklediğim sensin. Uykudayken, uyanıkken, uzakta ve yakında, sen olmasan da farkında, gidip gidip arada bir yokladığım, yokladığım sensin. Sensin.